Merhaba arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber LoL'de rank maçlarına devam ediyoruz. Yanımda Gürkan ve Enes var. Hoş geldiniz beyler.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
E bu ADC yardıma gelmiyor. Ya e, kuşlardan başlanıyordu Gürkan.
Şey
Gürkan ay yardıma gelmediklerinde kuşlara mı kuşlardan başlanıyordu onu söyle.
Ya ne ne? Oğlum fark etmez. Ben ben yine de rapten başlıyordum yani.
Bildiğim kadarıyla.
Fark etmez o.
Ay minyon gelmeden önce söyleseler gideceğim solaya minyon geldikten sonra Oros ama ben şimdi bu ADC'ye sövmeyeyim de kime söveyim?
Ee,
İki seviye olamadın mı?
Kanka
Ol iki seviye. Vur abi.
direkt şey
Vur abi.
kaçırmam.
Kaçırma abi kovala. Aldın onu. Heh.
Memo hareket hızı alıyorsun.
Oh be.
Ben de Garen'in canını tam gıdıma indirmiştim var ya.
Oldu mu?
Güzel başladık güzel güzel. Sola dönersin diyor yarrağa bak.
Yani öyle öneriyorlar.
Warwick'te şaka olmaz koçum. Kanka minyon geldikten sonra söyledi.
Hayır, şey e, şey diyorlar. Artık ihtiyaç yok deniyor. O yüzden dedim. Şimdi Garen yok.
E, dakika 3 oldu ben daha Blue Side'a gidemedim amına.
Böyle bir minyonları ittireyim de. Garen şu minyonları kaybetsin. Sonra diğer lane'i slow pushlarım.
Bu herifin amacı beni yavaşlatmaktı ama ben hızlandım.
Ee, tamam ben bir base'imi atayım. Garen bu minyonları ittirecek. Ee, ben Garen'le ortada buluşacağım. Doğru tahmin ediyorsam.
Çok yavaş döndüm ya.
Ee, yapacak bir şey yok. Annem de parayı yatırmış sonunda. Yani sonunda demek istemiyorum.
Güzel.
Çünkü normalde yatırmasını istediğinden 100 lira daha fazla yatırdı. Ben de sordum neden daha fazla yatırdın? Gerek yok.
İhtiyacın olur.
İşte ihtiyacın olur dedi de yani ben şimdi sizin gibi hep para istemiyorum. Maddi açıdan
Oğlum.
Ben para istemiyorum ki oğlum.
sıkıntıya girmez.
E biz de istemiyoruz. Niye öyle bir diss attın bize şimdi?
Emin, emin misin?
Oğlum ben en son Minecraft almaya çalıştım o işte başka yok.
Emin misin? Minecraft almaya çalışırken 500 lira kaybettirdin haline.
Oğlum ben
Yo 200.
200. Ha dur.
Yok 200.
Tamam, 200 oldu. Tamam 200 lira kaybettirdin. Ee, kaybettirdin işte.
Ee,
Tamam oğlum ben misliyle ödedim ama çalıştım.
Tüm parayı aldılar mı ki senden?
Hepsini altına yatırdılar amına koyayım.
Gold.
Altına mı yatırdılar?
Ee, şu an benim
Oğlum bunun
O zaman altın yaptırmıştı mıydı?
benim bir sürü benim şu an bir sürü çeyreğim var. Gürkan geliyor.
ben öldüm bile.
Artık Gucci Gang Gucci Gang diye diye dolaşırsın. Altın bileziklerle.
Ne alaka oğlum? Ama bak bu barda sikeceğim ya.
Oğlum Barbie yapması gerekeni yapıyor.
Sakin ol.
Abi orospu çocukluğu yapmasın ama.
Adam yapması gerekeni.
ADC'nin de
Oğlum o akıllı ok almasın.
Kane alma.
Adam çok hızlı ya.
Oh Kane'e kalmadı.
Ha.
Çok iyi.
Vallahi ben solo'da iyi durumdayım. Garen'i yenip yenip duruyorum. Sadece Garen kaçıp kaçıp duruyor.
Ben de aynı şekildeyim ya.
Bende değişik mevzular oluyor valla. Ormancı kışkırtma çekiyor adamlar.
Bu adam
Jungle oynayalım dedik başımıza gelmeyen kalmadı ya.
Hı.
şu barikatı alayım base atacağım ya. Heh, Garen de yeni geldi.
Sen o E'liği nereden biliyorsun Enes? Çok mu yaptın?
Hayır. Bard'ın ne yaptığını biliyorum o yüzden.
ADC yardıma gelirsen var ya. Gelmek zorundayım. Kill lazım.
Garen sen geriye kaç. Geriye kaç Garen.
Kane geliyorum Kane. Kane geliyor.
Garen. Garen Öleceksin şimdi farkındasın değil mi?
Ay.
Aa.
Gürkan canım bir mi? Bir. Allah kahretsin.
Bir.
Ve düştüğümüz duruma bak. 3 ve 1 atıyorum yine.
Çok bozuyor işleri ya.
Abi ay adam beni beklemiş ya.
Ya abi s- Enes gel bari hiçlik alalım ya.
Ee, canım az ya. Şu anda Garen'le uğraşıyorum ben daha çok.
Yampiri daha gelmemiş. Gelmeye çalışırım.
Bu adam kesin ya sen direkt. Ultisi falan da yok zaten.
Kestim.
Mis. Minyonlara dokunma.
Dokunmadım.
Ben base atayım can.
Kane bak bota gengini attı. Ejderini aldı sırada hiçlik var.
Aa, yani çok fazla minyon var. Şimdi ben bunları alayım o zaman hızlıca.
Hızlı ol çünkü Akali de yok.
Sonra sana- Tamam. Garen geldi.
3. 3 v 1 atacak hiç durumumuz yok.
Geldim, geldim, geldim.
Çok hasar yedim lan bu ne?
Hmm, can doldurursun sen. Ama benim lane'e gel sonra tamam mı? Çünkü Garen'i gene keserim.
Tamam.
Hatta Garen buraya doğru mu geliyor?
Geliyor.
Gel.
Abi geri fake attı adam ya. Geliyor.
Kaçtı, kaçtı. Ne yapacak bir şey yok. Ve Freeze'in bu Garen'e zaten alamayacağı altını.
Aha. Kane benim tarafa geliyor lan.
Bard da senin tarafa doğru geliyor. Hadi Bard bana doğru mu geliyor? Aa,
Oğlum ya öf, bak Bard çok
bana doğru gelecekler kaç.
bana doğru Kane geliyor zaten baksana.
İşte Bard da geliyor şu anda.
Memo gel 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 Memo gel.
Aa Akali yok Akali yok.
Buraya totem geldi Bard'dan.
Akali base'deydi. Akali'yi öldürdüm ben.
Ben Bard'ı arkalıyorum burada.
Çıksın bu.
Öldün sen ya.
Ben çıktım. Belki ölmem ya. Evet kurtuldum ben. Sen kiralabilirsen ne mutlu sana.
Aldım.
Ha ne güzel.
Kestiniz ya bunu.
Enes alayım bunu alayım mı?
Al ya direkt hiç uğraşamayacağım.
Eyvallah.
Kaç saniye senin ne? Hayır hiçbir şey demiyorlar bu arada.
Aa,
Diyemezler de zaten.
Demiyorlar da zaten.
e diyemezlerdi ama.
Şey diyebilseler de demiyor. Diyebilecek olsalar da demiyorlar. Garen yok.
O ne lan? O ne oldu oğlum orada?
Ey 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 ey. O adam tam E ile duvardan o adam duvardan E ile geçerken sen R ile tuttuğun için
Kaçmasın.
Adam bir de biz
Bir şeyler ol. Vur. Ah.
gördün mü Memo skill? Aa amına aa, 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 oy. <laughs> Ya
Beni burada yatırırlar mı?
Bundan
Beni burada yatırırlar. İtem yok.
yatırırlar. Orada Akali de var. Memo.
Garen.
Kaçarım ki. Hatta döner keserim lan.
Garen al alo.
Hayır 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 hayır.
Garen Garen bir garip ya.
Memo ne yaptın?
Garen.
Kesemedim ya.
Garen bir garip.
Fazla gaza geldim. İtem olsa keserdim.
Buraya
Gel Memo koş. Koş kurt koş.
Koşuyorum. Au.
Au.
Au. Başla.
Aa kan gelmiş.
Aa, am keseriz ki.
Tamam.
Ha bu ne yapıyor?
Bard da size doğru geliyor ha.
Devam.
AFK bırakmış galiba.
Tamam. Tamam. Ben bu adamı keserim ha.
Gürkan burada Bard var. Gürkan.
Bard'ın canı gıdım sıkıntı etmenize gerek yok.
Oğlum vardı olsun ne olacak?
Tamam, duvarına geçmedi
Ya bak adam gitti hatta.
Yes.
Tamam Memo. 6 tane eşlik kurtçuğumuz var. Ben Akali'yi kesip yaracağım orayı.
Evet. Tamam kaç. İlk kule.
First Tower.
Bak. Mi.
Gürkan tam zamanda geç kesmişiz lan. Alamet de geldi.
Oh.
Alamet de mi sökecek şimdi?
Alamet de sökeceğim.
Ne güzel.
O hayvan herif ya.
Hı. Ben bu arada kesim şey. Garen.
Aa Bard. Merhaba Bard. Bart'ı s- Nelere şunu bir ittireyim ben.
Bard.
O alamet. Ben alayım mı? Hı.
Bırakmam ki.
Hı. Bir milyonlara bekleyeydim de.
Aa, ben ama ama bana yardımcı olaydınız. 2 saniyeliğine.
Ama ben ittireceğimi söyledim.
Tamam da ben orada iki kişiyi gıdım canlı bıraktım. Biri gelseydi keserdik onları rahatça. Ya da yarı kökünü bitirmiş olsaydım.
Kestik tamam.
Demir 3'teyiz diye bu kadar basit bu arada. Çünkü Demir 3'teyiz. Demir 3. Yone oynuyoruz.
Adam ya.
Ama Yone oynuyoruz. Bir şey diyesim de gelmiyor şimdi.
Ah, ah, uy, oy, ay, au, uy,
Yone çünkü ışık galiba.
Gürkan bait mekanik.
uy.
Gürkan bait mekanik.
Kime?
Aa, alışkanlıktan direkt sola
Kime? Aa.
Merhaba Garen'cim. Nasılsın Garen'cim? Garen'cim. Garen'cim ayıp oluyor ama Garen'cim. Garen'cim ya. Garen'cim ama biz böyle mi anlaştık? Baştan anlaştık Garen'cim. Garen. Garen'cim biz böyle mi anlaştık be Garen? Biz, biz, biz böyle mi anlaştık? Hü. Ba. Ba. Hü. Hü. O.
Memo totem.
Aa, ben birazcık fazla uzaktayım. O yüzden oraya yetişmem zor.
Ih. Malla bu.
Helal be Memo.
Malla bu. Ama o CC yemeyecektik ya.
O Memo.
Ih.
Memo kınıyor.
Ölmem ki. Ölmem ki.
Ben Garen'i kestim. Gene. Evet.
Ölmezsin de stun yersin.
Ölmem ki oğlum. Ölmem ölmem.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Ne işiniz var?
Hadi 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 ittir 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 ittir.
Can yok ya. <laughs> Ben gidip geliyorum beyler can yok.
İttir ittir ittir. Au uy ay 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 au. Memo. <laughs>
Dodge mekanik.
Memo flash yok mu? Memo.
Aa, görüşürüz.
O neydi lan öyle?
Tam Dodge mekaniğinden konuşmayı bırak da gel şu ejderhaya yardım.
Ya Dodge mekanik değil gerçi oğlum. Karakterin saçmalığı. İkinci item çivili zırh alınca böyle oluyor.
Şimdi benim o kadar
Şimdi zırh power. Ta pa ta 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 ta.
O adamı Denizden deniz.
Ee,
Adam olacağım benim ADC'me dokunamazsın.
A-
Ben oyun
ADC koruma skills.
başta sövüyordum ben bu ADC'ye de neyse. Buradan bir koku geliyor.
Şimdi bu- şimdi bodyguard oldu.
Ee,
Yani sen onu ala dur.
nereye kaçıyorsun?
Biz de bunu ala duralım.
Yok abi nereye kaçıyorsun sen? Gel sen nereye?
Sen ne yaptığını sanıyorsun? Kayn yani. Hayırdır?
Gay.
Kayn kayn.
Baksana Jhin bana Q atıyor.
Ta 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 ta. Aa ölmedi.
Öldü.
Öyle.
Ama bana ölmedi.
Ha, ona bir şey diyemeyeceğim.
Kutsal Warwick dansı.
Kimin canı azmış? Benim değil.
Benim de değil.
Hadi bitirelim.
Bence bu arada Warwick aa, Darkin olmalıydı. Neyse. Arkadaşlar bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kendinize dikkat edin. Hoşçakalın.